Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi geçmiş yayınlardan size bazı videolar göstereceğim. 3 tane video. Bir tanesinde nur, pembe nur görülecek ve bu da kıymetli kadınları ilgilendiriyor dedim. Ve çok yakın tarihlerde 1 Ocak 2026'da da gökyüzünde işte öyle renkler olacak ki gökyüzünde büyük nurlar ortaya çıkacak dedim. Ve İngiltere'de bunlar ortaya çıktı arkadaşlar. İngiltere'de bugün hani 11 saat önce, siz bu videoyu hangi tarihte izliyorsanız izleyin. Google'da yazın İngiltere'de pembe nur diye yazabilirsiniz. Pembe ışık yazabilirsiniz. Hangi tarihte bu videoyu izlerseniz tarihi bellidir bu videonun ve o paylaşmış olduğum videoların da tarihleri üzerinde yazıyor. Tarihlere dikkat edin. Ve bu hem rengini söylemişim hem de nurun çıkacağını zaten hep anlatmışım arkadaşlar. Ve bu kıymetli seçilmişler, kıymetli ruhlarla ilgilidir. Ey güzel kardeşlerim bakın, boşuna konuşmuyoruz ve bugüne kadar verdiğimiz bütün bilgiler hepsi tek tek gerçekleşti. Yani bu ahir zamanın alametidir. Hikmet boyutudur. Ledun ilmiyle alakalıdır. Tabii biz bunları anlatırken insanlar bizimle alay etti, deli dedi ya da bu adam kendine zannediyor diye. Biz kendimizi hiçbir şey zannetmiyoruz. İnsan olalım yeter. Yoksa öyle bir hevesimiz yoktur. Bu ilmin gerçekliği, bu ilmin kıymetini bilmenizde fayda var arkadaşlar. Derinliklidir ve derinlikli bir şekilde düşünmek, anlamak, güzelleşmek, maneviyatı anlamak, maneviyatın içerisinde bir hikmet aramak, bir hikmet aramak, bir hikmet aramak arkadaşlar. Ama maalesef insanlar, bazı insanlarda halen bu konuda eksiklik görüyorum. Yani anlayamıyorlar. Binlerce insan beni izledi. Binlerce insan beni izledi. Halen bu olayların iç yüzünü nasıl bildiğimi, hani olmadan önce, bir olay olmadan önce 3200 bilgiye az kaldı arkadaşlar. Bu kadar bilgi üst üste veriliyor ahir zamanda. Ve bu zamanda 2025, 26, 24, 23, 22. Ben 12 yaşımdan beri bunları biliyorum. 12 yaşından beri hiçbir kitap okumadan, hiçbir eğitim almadan, hani sadece 5 sene okul okudum. Başka bir eğitim yok. Ama Allah bana bunları çocukluk yaşında, küçük yaşlardan beri vermiş. Yani bir insan bunları inkar etmesi muazzam bir sıkıntıdır arkadaşlar. İnsanların dönüşmesi ve insanların kendini güzel bir şekilde anlatabilmesi, kendini anlayabilmesi, manevi konuları çözümleyebilmesi muazzamdır. Kıymetlidir arkadaşlar. Derinlikli bir şekilde izlememiz gerekiyor bu videoyu.
Şimdi gecenin aydınlanması olayı, gecelerin aydınlanması olayı, gökyüzündeki nurların deşifre olması. Gökyüzündeki renklerin ve ışıkların arasında bilinmeyen araçların renklerinin görülme olayıdır. Şimdi kırmızı araçlardan bahsetmiştim. Kırmızı araçlar dünyada işlerini yapıyorlar. Gizli ve açık bir şekilde işlerini yapıyorlar ve dünyada bazı yerleri vuruyorlar. Özellikle son dönemlerde 7 noktalarda büyük olaylar oldu. Ben size şöyle anlatayım. Onlar görünecekler ama. Belki de vedalarını görünerek yapacaklar. Ya da belki de yarın da bir hafta sonra da kendilerini gösterecekler. Belki de kendilerini gösterdiler de. Bunlara bakacağız. Ve bunların takipçisiyiz. Ama onlar önemli. Pembe nur, pembe yıldız, her ne olursa olsun, göksel nur, her ne olursa olsun, görülecek. Bu önemli kadınlara bir mesaj olsun. Bu seçilmiş kadınlara bir mesaj olsun. Gökyüzünden dünyaya yansıyan nur. Ya kuyruklu yıldızdır, ya meteordur, ya da nurdur, ışıktır. Her ne olursa olsun bu pembeyi göreceksiniz. Bunun bilgisi gelmiştir. Ay kız var ol, zamanını görün. Zamanı bir hafta mıdır, bir gün müdür, bir saat midir? 10 gün müdür, bir ay mıdır, 2 ay mıdır bilmiyorum ama bunun mesajı vardır. Bu ortaya çıkacak. Hani ben size yıllar içinde olacak demiyorum. Yıllar içinde değil. Aylar içinde veya haftalar içinde veya günler içinde olacak. Bu göksel bir bilgidir. Filiz Varol ve bu gerçekleşecek ve yine şaşıracaksınız. Saadet Varol. İnanmayanlar inanmayabilirler ama gördüğünüzde beni hatırlayın. İşte onun için bedel ödemek lazım. O gün en güzel yayınları yapabilirdim ve çok güzel reytingler kırabilirdim, abone kasabilirdim. Ama biz Allah'a hesap veren insanlarız. Gökyüzünden gelmeyen hiçbir bilgiyi ben burada konuşmuyorum. Ve 3000 bir tane, 3000'i geçti ve bir tane de geçti. Ki gelecekle alakalı bilgi verdik. Hepsi gözünüzün önünde yayınlarda yapıldı. Şimdi gökyüzüne bakın. Gökyüzünün nasıl renk değiştirdiğini göreceksiniz. Çünkü iniyorlar. Onlar inerse siz onları göremezsiniz. Onlar gizliden iner, gizliden gider. Ama rengini bırakır. Elif var ol. Teşekkürler, sağ ol.
Onlar gelir, siz onları göremezsiniz ama işaretini koyar gider. Ama göreceksiniz. İlyas Peygamber gibi sizinle mücadele etmeye yemin ettim. İlyas Peygamber gibi sizinle mücadele etmeye yemin ettim. Ey sahte seçilmişler! Sahte seçilmişler var şimdi piyasada. Yalan ve dolan. Ben size anlatacağım. Şehirlerin üzerinde çok farklı nurlar görülecek. İnsanlar hayret edecek. Ruhlar geceleri, gecenin karanlıklarında, gecenin sifiri karanlığında ve muazzam sessizliğinde ruhunun titreştiğini en derinlikli haliyle anladığında gözlerindeki gizemi, kalbindeki kitapları, beynindeki özgeçmişini daha iyi bir şekilde ve sağlam bir zeminde yürüyecek ve koşacak, anlayacak. Şehirler öyle bir hal alacak ki insanlar gökyüzüne bakmaktan çekinecek. Çünkü gökyüzünden hem güzellikler hem de zorluklar vardır. Kimisi gökyüzüne baktığında hiç endişelenmeyecek, kimisi gökyüzüne baktığında dehşet bir korku yaşayacak. Her bir insan kendi ruhunun bedelini ödeyecek, yaptıklarının bedelini ödeyecek. Onun için gökyüzüne dikkatli bakmaya devam edin. Bunlar ortaya çıkacak ve insanlar hayrete düşecek.
Evet arkadaşlar, izlediniz, gördünüz. Tarihi, her şey üzerinde. İzlediniz, gördünüz. Kararı siz verin arkadaşlar. Muazzam bir olaydır, muazzam bir güzelliktir. Manevi konular ve manevi konuların çözümlenmesi, ahir zamanın iyi bir şekilde anlaşılması gerekiyor.
Kin yapmadan, öfkeyle hareket etmeden ve duyarsızca davranmadan, ilk defa beni izleyenler bile bu videoların tarihiyle ve bu olayın tarihini Google'dan öğrenerek aslında kendisi bile görebilir, kendisi de anlayabilir. Mesele bir olayın gerçekleşmesi bile olsaydı aslında insanlar aklını şeytani taraftan kullanmasa mesela, gerçekten böyle kin, nefret, öfke, haset, kaos olmasa ruhta, İlla ki buradaki güzelliği, buradaki ilmi görür. Tabii bu kadar bilgi, bu kadar güzellik verilmesi muazzamdır. Ahir zamanda bu görevi yapma şerefi bana nasip olmuş çocukluktan beri. Tabii bu benim çok iyi bir insan, çok iyi karakterli bir insan olduğum anlamına gelmiyor. Ama ilim konusunda tartışılamaz. İlim konusu Allah'tan verilen bir hikmettir, bir güzelliktir. Onun için hepinizi benim videolarıma, canlı yayınlarıma davet ediyorum. Canlı yayınlarda bulunmanız iyidir, önemlidir. Bu videolara beğeni atmak, abone olmak, katıla üye olmak önemlidir tabii ki. Yani derinlikli bir şekilde anlamak, öğrenmek, düşünmek kıymetli bir olay. Tabii ki insanlar bunları nasıl değerlendirebilir ki? İnsanlar bunu nasıl değerlendirecek, nasıl anlayacak bilmiyoruz. Hadi bakalım. İşte video ortada ve güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hepinize teşekkürler, var olun. Beğenilerimizi de unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi güzellikler içinde olmanız için dua ediyorum. Çocuklarınız için, ülkedeki bütün garibanlar için, dünyadaki bütün garibanlar için dua ediyorum. Dua önemlidir. Dua kıymetlidir. Muazzamdır. Tabii ki mücadele etmek işte böyle bir şey arkadaşlar. Mücadele etmek ve mücadeleci olmak muazzamdır, güzelliktir. Huzur içinde bir yaşam ve güzellikler içerisinde bir yaşam diliyorum. Videoyu inşallah full dinlediniz. Full bir şekilde analiz ettiniz. Var olun.